Şimdi biz canlandırma yaptık ama bu merdivenin orijinalini görmüş Satı.
Evet, ben gördüm.
Bayağı 3. kata kadar uzanacak bir merdiven.
Uzanabilecek hüsüsü yaptırmışlar merdiveni.
Ama niye o kadar zahmete girdiler? Yani bayağı tehlikeli bir yer orası.
Şimdi biz hep düştüğünü biliyorduk.
Kapıda kilitlediniz mi? Kızı eve mi
Hocam
Hayır,
kilitlediniz?
olasıdır. Odur yani.
babası evde, hayır hayır.
Değil mi?
Babası evde, yengesi evde, ben hastanedeyim o gün.
Ha, kızın Kurtça'ya kaçma ihtimaline binaen kapıyı üstüne kilitlediğiniz için mi kaçmış olabilir? Yani rızaya dayalı olarak.
Hayır efendim, zaten gözetliyorlarmış.
Hayır, rıza olsa da bakın bu bir kaçırma suçudur bir kere bunu, ama siz kapıyı üstüne kilitledik biz ve arkadan da mutfak penceresinden de böyle bir plan yapıp kaçtı diyebilir misiniz bize?
Hayır, biz kapı kilitlemedik.
Çünkü niye
Zaten ev halkı eve geldik.
Hayır, niye kapıdan çıkmasın?
İşte.
Çünkü Allah korusun şimdi biz o merdiveni gösterdik ama söylediğine göre bayağı 3.
O değil. O değil merdiven, o değil.
kata kadar uzanacak özel yapılmış bir merdiven.
Tahta merdiven.
Tahta merdiven.
Yok, çok tehlikeli ya.
Bu kız buradan düşüp Allah korusun kafası parçalanırdı yani.
Zaten bir tarafını çekerek gidiyor. Aceleyle düşmüş zaten. Dikkat edersen aradan çıkıyor.
İşte o zaman kapı kilitliydi herhalde.
Evin peşindeki aradan çıkıyor. Bu tarafın uyuyordu.
Hayır, baba yatmış sızdım diyor zaten. Yani tamam kapıyı açıp gidebilirdi.
Babası zaten çalışıyor o günde. Bak o gün evimiz yapılıyor. Biz kiradayız şimdi. O evde kiracıyız. Evimiz yapılıyor. Eve gittik baktık eksiklerini takip etmek için. Eve geldik. Yoruldu. Zaten de işten geldi. Babası yatıyordu. Ben de hastaneye gittim.
Tamam işte ev boş ya. Niye mutfak penceresinden böyle derme çatma bir tane
Kızımın bebeği hastanedeydi. Yatırıldı. Yani
Hayır, derme
merdivenle insin ki?
Ya o
çatma
kanıtlar var.
detaylar çok önemli değil.
olmaz ki. Yani.
Başka bir detaydan bahsediyoruz. Kapıdan rahatlıkla çıkıp gidebilirdi.
Gidebilirdi evet.
Niye o kadar riski? Bir de o en az 7 metre, kaç metredir?
Korkar da genç kız bu.
Üçüncü kat.
Yani 2, 3 katlı olsa 9-10 katlı.
20 yani 3 metreden en az 9-10 metre en az.
9 kat, 9 metre, 9-10 metre.
9 metre. Onu neyle getirmişler mesela?
Tabii çok ağır olur bir de 9 metre 10 metre tahta.
Ay onu çünkü normal bir araçla getiremezsin. 9-10 metrelik merdiven.
Zaten evleri yakın.
Ya
Getirebilir çok rahatlıkla. Hava zaten 9.30-10 arası. Zaten karanlık. Zaten kimse bir şey demez. Yani orasını açmak istemiyorum da zaten kimse bir şey demez.
açın canım, niye arasını açmıyorsun?
Ben merdiveni gördüm zaten. Olaydan kız gittikten sonra biz hani dedik ki ses geldi atladı dedi.
Keşke bir fotoğrafını çekseydiniz.
Dedim de işte ben
Evet, nasıl fark ettim ben?
dedim ki nasıl fark ettik ki ben eve git, telefon geldi ben hastanedeyken gelin aradı. Dedi ki kız gitti teyze dedi. Neyse eve geldim ben hastaneden. Damadımla beraber kızımla gitmiştik. Geldik. Ses nereden gitti bu dedim. Kapı kapalıydı dedi. Kapıdan mı gitti? Yok dedi. Gürültüye zaten kalkmış gelinle babası. Pat diye ses gelince. Buradan dedi atladı gitti. Dedim ki buradan atlama olmaz. Böyle bir şey olmaz. Neyse biz hani bunun yorumunu yaparken 10 gün falan işte 10 gün sonra ben bahçede gördüm merdiveni. Bunu ben sordum. Biz orada kaç tane kiracıyık. Kiracıya sordum, ev sahibine sordum. Dedim ki bu binada böyle bir merdiven yok. Ben 4 senedir burada oturuyorum.
Ha, aynı gün görmedin. 10 gün sonra orada bir merdiven gördün.
Yok. Aynen beni görsün diye biz
İşte aynı gün geçtin mi o atladığı yere bir baktın mı? Bir şey
baktım oralara baktım, hiç oralarda merdiven falan hiç yok.
görmedin.
Yok, aradık.
İlk gün görmedin.
Zaten o saatten sonra babası de aramış.
Peki sonrası var.
Bakmışlar oralara.
Orada da Çilem ve Kurtça güvenlik kamerasında.
Güvenlik zaten aradan çıkıyor, evin peşinden geçiyor.
Ha, ona bir bakalım şimdi arkadaşlar. O güvenlik kamerasındaki görüntülerine bir bakalım.
Bu görüntüler çok konuşulacak. Akıl karıştıran kaçış görüntüleri. Olaylar karışıyor. Issız sokakta önce park eden beyaz bir araba dikkat çekiyor. Gergin bekleyişin ardından Kurtça iki arabanın arkasından koşarak yola çıkıyor. Onu takip eden olup olmadığını anlamak için arkasına bakıyor. Birkaç saniye sonra Çilem de hızla iki arabanın arasından adeta uçarcasına fırlıyor ve Kurtça'yı takip etmeye başlıyor. Çilem'in üzerindeki bol kazak ve tayttan oluşan günlük kıyafetleri dikkat çekiyor. Elinde ne bir bavul ne de bir eşya var. İkili onları bekleyen beyaz arabaya doğru hızla koşuyor. Araba onlar kapıyı açar açmaz çalışıyor. Arka koltuğa binen ikilinin arabası hızla olay yerinden uzaklaşıyor. Çilem kaçırıldı mı yoksa kaçtı mı?
Yani bu görüntülere bakınca net kaçtı.
Tabii kaçtı ama 17 yaşında olduğu için, reşit olmadığı için rıza aranmaz diye tekrar bir altını çizelim. Bu arada Kurtça'nın babası da bir röportaj verdi. Daha doğrusu biz bir röportaj aldık. Kendisi yüzünü de göstermek istemedi. Bir izleyelim efendim, ne diyor Kurtça'nın babası?
Oğlu takıntılı aşık olmakla suçlandı. Kurtça'nın babasından akıl almaz iddialar.
Yalan söylüyor.
Kayıp Çilem kaçırıldı mı yoksa annesinden mi kaçtı?
Sizin ve oğlunuzun Çilem'i kaçırdığını söylüyor ailesi.
Ben kimseyi kaçırmadım. Benim çocuğum da kimseyi kaçırmadı. Kız ona kaçmıştır. Kız ona kaçmıştır. Zorundan olan bir şey yok. Çocuğumun da yerini bilmiyorum. Hepsi bir iftiradır. Satı Hanım'ın ablası Neriman daha önce Bülent Önce'nin kızını kaçırmıştı. O yanındaki abla da 9 ay boyunca çatıda sakladı. 60 bin lira karşılığında anlaştılar. 60 bin lira karşılığında anlaştılar. Satıyla ablası yaptı. Kardelen kaçırmadı mı Sedat? Şu an 3 tane çocuğu yok mu Sat abla? Benim çocuğum da bir şey yaptıysa bunlardan görerek öğrenerek yapmıştır. Bizde öyle zoruna kız kaçırma falan yoktur. Benim çocuğum da kesinlikle kaçırmamıştır. O kız ailesine kesinlikle bir şey görmüştür ki ona yardımcı olmuştur.
Kömürlüğün oraya diyor, merdiven dayadı, öyle diyor kızımı kaçırdılar evden.
Kömürlüğün oraya merdiven dayama falan yok. Ne yapmış bunu? 3. katta babası evdeyken, yengesi evdeyken çöp poşetine koyup mu indirmiş? Çöp poşetine koyup mu indirmiş? Çilem'in telefonu yok. Nasıl o çocuğu aramış da gelmiş oraya? Dumanla mı işaretleşmişler?
Çilem'in kolunu yaktın mı?
Ben Çilem hiç görmedim ki. Nasıl yakabilirim? Benim evim 24 saat kameralı. 8 ay benim evimde durmuş ya. Gelin dedim, bakın dedim. Yani öyle bir şey olabilir mi?
Saçını kestiler diyor abi.
Ya yok ablacığım, bunların iftirası ya. Bunlar mesela o çocuk gitmiş, çocuk esirgemeden gelmiş. Çocuk orada bunların yanında bekleyip çocuk galiba yaşını mı bekleyeceğimiş. Çocuğu bunaltmışlar, sıkmışlar, etmişler. Çocuk da aldı tekrar çocuğa kaçtı. Bana 20 tane dava açtılar. Ekmeğimden doldum. Bu işlerde ben mağdur olan benim.
Kamera görüntüleri var. Kurtça kaçırırken onu.
Yok ablacığım, öyle bir kamera görüntüsü yok ya. Yalan söylüyor ya. Zaten ben çocuğumla işimi kestim, itibatımı kestim. Zaten bunlar bu Satı denen bayan bir tane kızını ablasına verdi. Bir tane kızı Yeni Sahra'ya kaçtı. Yeni Sahra'dan aldı onu, tuttu kocasını kardeşine verdi. Bunlar da böyle. Bunlar öyle sevme, mevme öyle şeyler yoktur. Ben kim istersem ona veririm diye bunlar böyle ayak direrler. Benim çocuğum 21 yaşında ya. Benim çocuğum bunun akreni değil ki bir defa. Yardımcı olmak için onu öyle yapmıştır. Hüseyin yok. Hüseyin bir kukla ya. Hüseyin bir kukla ya. Hüseyin bir kukla. Hüseyin diye biri yok orada. Oran kralı Satı. Oran kralı Satı. Ama Satı başkasının kızını çatısına saklar. Kendi kızı kaçtığı zaman kanal kanal gezer. Dört dörtlük çocuk benim çocuğum. Benim çocuğumu bunlar yaktı ya. Benim çocuğumu bunlar yaktı ya. Kürtçeyi reddettim. Benim öyle oğlum yok, onu affedemem. Ya ben asgari ücretle çalışan bir adamı ben birine bakacak bir pozisyonum yok ya. Ben kendi karnımı kendim zor doyuruyorum ya. Öyle bir şey olabilir mi? Yok. Ev almıştır, ev tutmuştur, ona bakıyordur. Ya ben kendime bakamıyorum.
Kurtça eve gelse eve alır mısın?
Ya Kurtça ben eve değil hiçbir yer almam. Zaman. Zaman adam olacak. O ne kadar bunu kabul etmese de biz akrabayız. Biz Amasyalıyız. Bizim öyle işkence yaptı, zorla kaçırdı olmaz. Birbirlerini sever kaçarlar. Birbirlerini sever kaçarlar.
Satı'nın gelinini yolda sıkıştırıp dövdün mü?
Ablacığım olur. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bizim kadına el kalkar mı ya? Benim annemi dövdüler, benim kızımı dövdüler. Ben her gördüğümde hakaret ediyorlar. Hiçbir şey demedim, ağzımı açmadım. Bir tane kardeşi var, Haydar. Atarlı giderli kelimeler kullanıyor. Benim Haydar kadar çocuğum var ya. Ha o an sinirlenmiş olabilirim ama kimseye bir tokadım yok. Oğlumun da yok, benim de yok. Ufacık bir şey var. O da kendi yapmıştır. O da kendi yapmıştır.
Evet, kamera görüntüsü yok diyor beyefendi. Oğluma kaçtı geldi diyor ama kamera görüntüsü var. Beraber evden çıkıyorlar. İşte ekrana bir kez daha geliyor. Önde Kurtça, arkada Çilem. Birlikte kendilerini bekleyen araca biniyorlar ve gidiyorlar. Bu işte o en son gidişleri zaten. Bir de kadına el kalkar mı dedi. Onu da hemen ekrana getirelim. <coughs> 11 Şubat 2022 yani saat sabah 8:57.
Evet.
Sabahın körü neredeyse.
Çocuğu okula koydu, geri gelirken yolunu kesiyorlar.
Kurtça'nın ailesi Satı'nın senin geline saldırmışlar.
Gelinim çocuğu okula koyuyor, birinci sınıfa gidiyordu. Okul dönüşü yolunu kesiyorlar. Damadım da işten gelirken hayır, buyur.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Satı. Bu kızın kaçma olayı Nisan'da olmadı mı?
Birinci kaçması mı?
Bu en son bu hani
En son işte Ramazan bayramına 3 gün vardı.
yani Nisan'daydı.
Bilmiyorum işte tarihini bilemem.
16 Nisan mı ne olması lazım?
Evet.
10 ya da 12. Ama bu saldırı Şubat'ta gerçekleşiyor. Niye?
Şubat'ta 8 ay, hayır 8 ay sakladılar.
Şubat'ta kız senin yanında değil mi?
8 ayın sonunda şikayetim yoktur diye karakola götürüyorlar özel avukatları eşliğinde. Kız şikayetim yok diyor. Kız yurta gidiyor. Onlar serbest şikayetim yok deyince. 4 gün yurtta kalıyor. 4 günün sonunda kayıtlar var. 4 günün sonunda oradaki memur çocuk eşimi aradı. Kızım aratıyor. Kızınız burada dedi, yurtta dedi. Neyse tamam biz geliyoruz.
Dur, kız sana geldi.
Kızı biz getirdik.
Peki bu Şubat'taki saldırı niye oldu?
İşte saldırıya geleceğim. Biz yurttan kızı getirdik. Perşembe günü sabah gelin çocuğu okula götürdü. Cuma günü yol kesildi. Bu olay gerçekleşti.
Gene kızı istiyorlar yani.
Kızı gelinimi darp ediyorlar ki sen niye teyzeyin gönlünü yapmıyorsun? Bu olaya niye karşılık şey yapıyorsunuz, razı olmuyorsunuz diye. Gelini dövüyorlar, damatımı dövüyorlar. Elinde kendinin de sopa elinde.
Yani el kalkmaz diyen görüntüler gelsin ekrana.
Kadın el kalkmaz diyor ya.
Bayağı sabahın 8.45'inde evet.
Evet çocuğu okula koyup geri gelirken.
El kaldırmıyor da sopa kaldır.
Sopa.
Bomba, bomba, bomba. Olay yaratacak güvenlik kamerası görüntüleri. İstanbul Maltepe'de sabah saatlerinde akıllara durgunluk veren olay gerçekleşti. Çocuğunu okula götüren Neslihan, Kurtça'nın şok yaratan saldırısına uğradı. Çilem'i rehin tutmakla suçlanan Kurtça bir anda adeta uçarak güvenlik kamerasının çekim alanına giriyor. Satı'nın gelini Neslihan can havliyle kurtulmaya çalışıyor. Çok geçmeden elinde sopayla Kurtça'nın babası Aslan kavgaya dahil oluyor. Kadınlar dört bir yana kaçıyor. Mahalle sakinleri korku içinde kavga eden grubu ayırmaya çalışıyor.
Evet, uçan tekmeyi atan da diyor, Kurtça diyor Satı Hanım.
Kurtça.
Yani el kaldırmayı sopayla mı diyorsunuz hocam?
Sopa elinde olan babası. Evet, sopa elinde.
Evet, yani el değil sopa kalkıyormuş demek ki.
He.
Peki. Tabii buna bir virgül koyacağım bu konuya. Yarın devam edeceğiz ve bu kavga görüntüleri üzerinde biraz konuşacağız yarın vaktimiz daha çok olacağından. Kim kimdir onu da anlatmasını isteyeceğim Satı'dan.